Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün CraftRise'da Bedwars oynayacağız. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Birinci partimize geçtik. Tamam, bir dakika. Hop, tamam. Let's go, hadi hadi. Biz sarı mıyız? Evet. Yeşiller. Tamam. Yeşilleri direkt gideceğiz. Hadi. Bedi kapla. Şöyle tamam. Bir dakika. Şöyle yapalım yolumuzu. Şöyle. Bir dakika, şöyle hop. Güvenme. Tamam. Şöyle ve şöyle diyecektim. Olmadı. Neyse. Bir dakika. Bir dakika, kimler var burada? Heh, tamam. Tamam. Şimdi moru kırmaya gidelim. Şöyle. Moru kırmaya diyorum da yeşili bir kırak. Sonra. Şöyle. Tamam, gel. Hayır hayır. Ye bunu. Gri de mi geldi lan buraya? Bir dakika. Şöyle ben bir geleyim yanına. Bir dakika. Bu buradayken ve öldürdü takım arkadaşım. Şöyle. Mor şimdi bize geliyor, hadi. Lan senin var ya. Bir dakika. Şöyle. Hayır hayır. Neyse.
Şöyle. Bir dakika. Bir gidemedik var ya. Hop. Tamam. Hop tamam. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam düştün. Ne? Lan düştün ya. Neyse. Düşmemiş sayalım. Bir dakika. Bu yeşil ne yapıyor? Hop. Var ya bunu bir yapamadım. Şimdi benim takım arkadaşım yeşili öldürmeye çalışıyor. Yardım edeyim. Bir dakika hop. Hop lan. Şöyle bir tane vursam. Bir dakika. Ben seni atmasını bilirim diyecektim. Şöyle. Şöyle. Adama bak. Neyse. İkinci partimize geçelim. İkinci partimize geçtik. Tamam. <coughs> Şöyle biz kırmızıyız. <coughs> Maviye gideceğiz şimdi. Altın. Altın at. Neyse tamam. Şurada varmış. Al şunu da tamam. <sighs> TNT alacaktım. Neyse. Alırız sonra. Şöyle bir ilk gidelim. Lan ne oluyor? Hop. Tamam.
Şimdi seni ben bir keseyim. Bir dakika. Kır. Şöyle yukarı çık. Buraya gelse var ya alırım. Net alırım. Şöyle bir alacağım. Gel. Adam makro. Hop. Adam kaçtı mı? Kaçtı. Tamam. Sarıya let's go. Şöyle. Şimdi. Neyse. Ama iyi gidiyoruz ha. Şöyle gidelim. Şu. Hop hop. Hop tamam lan. Hop tamam. Şimdi elmasa doğru gidelim ilk. Şöyle bir dakika. Heh, tamam. Hop. Hop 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 hop. Tamam geldik. Oradan düşecektim az daha. Neyse. Şimdi set 2 idi değil mi? İkili de. Hayır. 5'ti. Bu 4'tü. Can havuzu tamam. Şunu aç. Hop. Hop. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Böyle kaplayalım. Güzel durur. Şimdi turuncu geldi bize. Ama büyük hata yaptı. Düştü. Ve öldü. Ölüyordum. Gördünüz. Neyse. Ortaya gideyim mi? Bir dakika, şunlar şurada kalsın. Blok yetmese TNT atacağım. Hop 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 hop. Tam yetti mi? Yetmedi. Neyse. Hop 1.
Şöyle. Hop. Şuradan da elmaslarını alalım neyse. Hop bir tane. Şunun yollarını patlatalım. Tamam. Bir şey daha bekleyeceğim hadi. Tam tamına bir dakika. 7 tane 6 tane çıkıyor. Hop hop. Ve burada çakallar bekliyor. Sen bittin oğlum, bekle. Hop tamam. Şöyle gidelim, elmasları alalım yine. Elmas almayacağım bu sefer. Direkt o adamı öldüreceğim. Bak şuralarda. Ve şey kesti onu. Turuncu. Turuncu bed nerede? Ora. Let's go. Şöyle çık. Hop. Lagı mı var bunun? Bir dakika. AFK taklidi. Şimdi keskinlik var bende, set şey var. Koruma 1. Tamam. Ve bay bay. Bayağı iyi gidiyoruz. Şöyle. Şöyle. Chest'e koy şunları. Ye bunu. Tamam. Bir dakika. Şöyle tamam. Oha. 10 tane mi? Şöyle gidelim. Düşecektim. Gördünüz. Neyse. Tamam. Bir tane daha bundan ve üçlü ne var? Üçlü. Şunu aç. At şuraya. Bir dakika. Hop tamam. Bir dakika. Tamam geldim. Bir dakika. Hop tamam. Let's go. Şöyle. Mavi kaldı. Mavi mavi mavi. İşte şimdi bittim mavi.
Gelsene. Nerede bu mavi? Bunların bahçesi burası ve elmas set. Şöyle uçur beni. Tamam. Bir dakika. Tamam. Bir dakika. Ama bayağı iyi yaptım. O şey. O bayağı iyi. Bir dakika. Kıramazsın. Tamam. Öldürdük ya. Heh. 6 buradaysa 8 de burada. Set çek. Hop hop hop. Hop tamam. Burada mı lan? Hop. Hadi. Hop. Hop tamam. Bir tane kılıç. Şundan tamam. Kazmaya geliştirelim şunları. Bir dakika. Blok. Tamam. Şimdi şuradan gidelim bir. Böyle böyle gidip mavileri kıracağız. Şöyle tamam. Bizim takımı öldürdüler. Şimdi naneyi yedik mi? Yemedik. Aslında onlar yedi. Şimdi gidiyorum kırmaya onları. Gelin lan. Hop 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 hop. Oha, bu nasıl şey yol şey lan? Baksana da. 3 blok 3 blok 3 blok 3 blok. Adam böyle yapmış. Lan dur. Neyse. Şöyle gidelim. Hop hop hop. Şöyle buradan yok. Şuradan gidelim. Bir dakika, koruma geliştireceğim. Full koruma. Şimdi bed kırıldı. Şöyle al. 10 tane.
Bir dakika. Kırıldık, tamam. Şimdi ben bir elmas set çekip her şeyi çekip bunları şimdi bitirmez miyim? Bitiririm. En iyisini de yaparım lan. Bir dakika. Şöyle gidelim. Makroymuş. Lan ne yapıyorsun lan? Hop hop. Bir dakika. Lan bundan biri şey değilmiş. Bir dakika. Hop. Tamam. Ben de elmas set çekeceğim. Adam öldü. Neyse. Hop. Şöyle hızlıca gidelim. At şunu. Al. Al. Tamam, gelin. Şimdi. Oha. Neyse, yine makroyla şey olduk. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve like, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.